Devlet destekli evlilik kredisi merak edilenler arasında yer alıyor. AK Parti seçim beyannamesi ile açıklanan yeni evlenecek çiftlere 150 bin TL nakit desteği sağlıyor, 48 aya varan vade imkanı ile evlenmek isteyen gençlere can suyu olacak olan ödeme faizsiz olarak sunulacak.
Konuya ilişkin
Detaylar arama motorlarında araştırılıyor.
Peki yeni evlenecek
Çiftler için kredi başvurusu ne zaman yapılacak? Devlet destekli evlilik kredisi merak edilenler arasında yer alıyor. AK Parti seçim beyannamesi ile açıklanan yeni evlenecek çiftlere 150 bin TL nakit desteği sağlıyor, 48 aya varan vade imkanı ile evlenmek isteyen gençlere can suyu olacak olan ödeme faizsiz olarak sunulacak.
Konuya ilişkin
Detaylar arama motorlarında araştırılıyor.
Peki yeni evlenecek
Çiftler için kredi başvurusu ne zaman yapılacak? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ekonomiye ilişkin milyonları ilgilendiren önemli açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti'nin seçim beyannamesinde yükseköğrenimdeki gençlere bir defaya mahsus olmak üzere cep telefonu ve bilgisayar ediniminde vergi muafiyeti sağlanacağını söyledi.
EVLENECEKLERE
Faizsiz uzun vadeli kredi. Erdoğan, emeklilik yaşını özellikle kadınlarda çocuk sayısına göre esnetileceğini, yeni evlilikleri teşvik etmek üzere, Aile ve Gençlik Bankası üzerinden yeni evlenen çiftlere 2 yılı geri ödemesiz 48 ay vadeli 150 bin lira faizsiz evlilik kredisi verileceğini ifade etti. Başvurular başladı mı, şartları neler?
Öncelikle
Şunu belirtelim ki faizsiz devlet destekli evlilik kredisinin ne zaman başlayacağına ya da şartlarının ne olacağına ilişkin netleşen bir şey yok. Bu sebeple evlendikten sonra alınıp alınamayacağı bilinmiyor.
Konuya ilişkin
Resmi açıklama geldiğinde haberimize eklenecektir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şunları söyledi. Zorunlu bazı alanlar dışında başarı sıralamasına göre işe alımı esas haline getireceğiz.
İlk bilgisayar
Bilgisayar ve cep telefonundan vergiyi kaldırıyoruz.
Yeni evlenen
Çiftlere 48 ay vadeli 150 bin TL faizsiz evlilik kredisi vereceğiz. Aile ve Gençlik Bankası kuracağız.
Bunun uygulaması Belli bir
Norveç yapıyor. Oranı gençliğe ayırıyor. Kendi işini kurmak isteyen gençlerimizin hibe programıyla yanında olacağız.
Evlenecek
Çiftlere faizsiz evlilik kredisi.
Yine evliliklerin
Kolaylaşması ve maddi sıkıntıların finansmanı için de yeni bir model getirilecek.
Evlenecek
Çiftlere faizsiz evlilik kredisi imkanı getiriliyor.
Böylece
Maddi sıkıntılar yüzünden evliliğini erteleyenler bu kaynağı kullanacak.
Evlenme kredisi için kaynak bankadan.
Söz konusu evlilik desteği ve aile desteklerinin kaynağını ise kurulacak olan Aile ve Gençlik Bankası sağlayacak. Uluslararası standartlarda kurulacak bu sosyal amaçlı banka dijital ortamda hizmet verecek.
Evlilik kredisi
Şartları neler? Destek evlenecek bütün çiftler için geçerli olacak. Burada genelde gençler hedef kitle olsa da hangi yaşta olursa olsun evlenenler destekten yararlanacak. Şu anda belirlenen miktar 150 bin lira.
İleride
Şartlara göre bu miktarın artırılması da söz konusu olabilecek. Bu para faizsiz bir kredi olarak verilecek. Ancak ilk
2 yıl ödeme yapılmayacak. Ödeme planı
ise şöyle olacak. Alınacak kredi, 150 bin lira. Toplam vade, 72 ay.
Ödemesiz dönem, Aylık ödeme,
24 ay. 2084 TL, 72 ay.
Aylık ödeme,
3125 TL, 48 ay. Alınacak kredi, 150 bin lira. Toplam vade, 72 ay.
Ödemesiz dönem, Aylık ödeme,
24 ay. 4687, 32 ay.